Merhaba canlar, iyi haftalar dilerim. Evet ve bugün sürpriz yayınımız Metatron'la ilgili. Evet canlar, bu akşam biliyorsunuz Teta eğitimi var. Sınıfım doldu. İlginize çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşam sınıfıma katılanlarla muazzam Teta çalışmaları yapacağız. Ama şimdi nedir? Konumuz Metatron. Metatron nedir? Metatron çok kuvvetli bir ışık enerjisidir ve kutsal geometrinin de annesidir. Bizim Metatron ışık terapisinde Metatron küpünü, sembolünü kullanıyoruz ve birçok konuda değişimler ve dönüşümler yapıyoruz. Hangi konularda? Tabii ki ilişkiler konusunda ne yapıyoruz? Geçmişteki toksik ilişkilerinizi, eski erkek arkadaş ya da eski eşinizle olan sorunlarınızı ne yapıyoruz? Çözümlüyoruz ve kalbinizdeki bıraktığı toksikleri, olumsuz duyguları arındırıyoruz. Kendinizi tedavi ediyorsunuz. Çocukluktan kalma, eğer kötü bir çocukluk geçirdiyseniz oradaki anne baba travmasını ne yapıyoruz? Dönüştürüyoruz. Mali durum, tabii ki mali engelleri döndürüyorsunuz, dönüştürüyorsunuz. Titreşiminizi yükseltiyorsunuz. Çünkü Metatron ışık enerjisi lazer odaklıdır ve enerjinizi yükseltir. Bütün bu dönüşümleri, blokajları kaldırmanıza yardım eder. Mali durum, ilişkiler, ev, araba, her konuda ve onun dışında da tabii ki dilek diliyoruz. Ayrıca eğitime katılanlara bir Metatron küpü ritüeli hediye ediyorum. Ve tabii ki bu eğitimimde uluslararası geçerli sertifikalı bir eğitim. Biliyorsunuz benim bütün eğitimlerimde anında uygulayıcı oluyorsunuz ve uluslararası geçerli sertifikanızı alıyorsunuz. Bu eğitimde öyle Amerikalı bir hanımefendi, çok tatlı Maria Tsangli, bir Rus kökenli bir Amerikalı ve bu eğitim 5-6 Aralık Pazartesi ve Salı akşamı yine Türkiye saatiyle. Çünkü biliyorsunuz ben İstanbul'da yaşıyorum. O yüzden söylediğim saatler hep Türkiye saati canlar, 20.30 ve 24 arası ve bu iki günde muazzam dönüşümlere şahit oluyorsunuz. Şimdi size ben de bu Metatron ışık enerjisinin bir uyumlaması da var. Tabii ki onu eğitime katılanlar uyumlanıyor. Ama şu anda ve enerji göndermeye hemen başlıyorlar. Kendilerine, sevdiklerine, uzaktakilere. Ama şu anda sizin bu Metatron ışık enerjisini deneyimlemeniz için hemen bir su, bir takı alıp gelmenizi rica ediyorum. Bir de dileğinizi yazacağınız bir kağıt kalem almanızı rica ediyorum. Ben arada biraz daha yöntemi anlatmaya devam edeceğim. Sizden ne istiyorum? Su istiyorum. Çünkü ona Metatron ışık enerjisini aktaracağım. Takı Yine ona da aktarım yapacağım ve dileklerinizi, çünkü bir dileğimizi şu anda Metatron ışık enerjisiyle dolduracağız. Bir kağıt kalem rica ediyorum ve bu çalışmadan haberinin olmasını istediğiniz tüm arkadaşlara haber vermeniz için de 1-2 dakika bekliyorum. Bu arada bu eğitime kayıt olmak isteyenler ne yapacaklar artık biliyorsunuz. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atıyorsunuz. Asistanım Alef Hanım var. O size bilgi için ve kayıt işlemleri için yardımcı oluyor. Bu arada az önce takvimime bir baktım, Aralık ayına gelmişiz. Vallahi koca seneyi hep beraber yedik, bitirdik. Ne olsun, zaman geçiyor. Önemli olan dönüştürerek geçirmek, dersleri alarak dönüştürmek ve geleceğe umutla, güçle, kuvvetle bakmak. Evet canlar, ne yaptım? Lafı biraz uzattım. Neden? Çünkü suyunuzu, takınızı, kağıt kaleminizi beklediğim için. Evet, şimdi ne yapıyorsunuz? Küpe de olur. Tabii ki bütün takılar olur canlar. Yani kolyede bir takı, tokada, küpede, yüzükte, bilezikte, halhalda, hızmada hepsi olur canlar. Ne yapacağız şimdi bunlara? Bolluk, bereket enerjisi kodlaması yapacağım bir haftalık. Neyle? Metatron ışık enerjisiyle. Bu bizim Metatron küpümüz. Aynı zamanda kutsal geometrinin de annesi. Önce bir enerji aktarımı yapacağım size 5 dakika boyunca. Sonra da dilek çalışmasına geçeceğiz. Doğum gününde olanları da kutlu olsun. Bu da böyle bir hediye olmuş oldu benden. Ellerinizi lütfen şöyle ekranı şu şekilde tutun. Suyunuzu ve takınızı da getirdiyseniz lütfen ekranınızın önüne koyun. Ben ellerimi uzattığım zaman suyunuz ya da takınız bu enerji alanında olsun lütfen. Evet. Daha sonra da tabii ki ben zaten kaydediyorum. Daha sonra da yapabilirsiniz. Çünkü işte olanlar var malum. Evet, elleri uzattık. Yormayın ellerinizi. Şöyle eğer masa varsa tabii ki dirseklerinizi masaya dayayın. Yorulmayın benim kıymetli canlarım. Evet ve şöyle diyorsunuz. Eğer bir mumunuz varsa mum da yakabilirsiniz tabii ki kolaydaysa. Ben böyle biliyorsunuz oyalanıyorum. Ve sizler de böyle bu enerjiye uyumlanmak, enerjiler vermek, mali sıkıntılarınızı, aşk, evlilik, çocuk, iş, terfi, anne baba sorunları, bu tip sorunlarda dönüşümler yaşamak istiyorsanız sizler de 5-6 Aralık, <laughs> ay evet Aralık derken bile bir ürktüm yalnız. Pazartesi ve Salı akşamı 20.30-24 arası Eğitime katılabilirsiniz. Online bir eğitimdir. Dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Amerikalı bir psikolog, şifacı, bir hanımefendi Maria, Rus kökenli kendisi. Çok derin şifacılık yetenekleri var. Onun bir öğretisi bu. Ve hemen anında uygulayıcı oluyorsunuz. Evet canlar, elleri uzattık, takıları koyduk, suyumuzu koyduk ve şimdi ev müsaitse, yüksek sesle değilse içinizden lütfen şunları söyleyin. Şu anda Anet'in Metatron ışık enerjisi kanalıyla gönderdiği bir haftalık bolluk ve bereket enerjisini alıp kabul ediyorum. Bu enerjinin bir hafta boyunca içeceğim suya, bir hafta boyunca kullanacağım takıya akmasına izin veriyorum. Anet'in Metatron ışık enerjisi kanalıyla akıttığı bu saf sevgi enerjisini alıp kabul ediyorum. Evime, enerji alanıma, banka hesabıma ve bedenime bir haftalık bolluk ve bereket kodlamasını kabul ediyorum. Evet canlar, şimdi ne yaptık? Şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan, aldım kabul ettim diyen herkesin enerji alanına şu anda aktarıma başlıyorum. Bir 5 dakika aktarım yapacağım. Rahat olun. Gözlerinizi kapayın. Isınma, soğuma hissedebilirsiniz. Gözleriniz kapalı uzanabilirsiniz. Enerjileri çünkü neden bir hafta diye sormuş canlar. Çünkü bir hafta sonra enerjilerin yenilenmesi gerekiyor canlar. Şöyle düşünün. Yemek yiyoruz, 3 öğün yiyoruz. Dişi fırçalıyoruz, her gün fırçalıyoruz. Enerjilerin de yenilenmesi gerekiyor. Evet. Şimdi bunlara hiç takılmayın canlar. Gözlerinizi kapatın ve bu saf, koşulsuz saf sevginin aktığı Metatron ışık enerjisinin alanınıza girmesine, sizi, kalbinizi, bedeninizi şifalandırıp dönüştürmesine izin verin lütfen. Bolluk ve bereketle hayatınızı onurlandırmaya lütfen izin verin. Ağlama gelebilir, öksürme, hıçkırma gelebilir. Hepsi normal. 3 dakikamız daha var canlar. Uzun uzun veriyorum. Rahat edin. Bir haftalık Anet'in gönderdiği bolluk ve bereket enerjisini aldım, kabul ettim deyin. Suyunuzu, takınızı kodluyorsunuz. Bunun için ekranın önüne koymanız yeterli ve aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Çok güzel alıyorsunuz enerji. Çok ihtiyaç varmış. Son 2 dakika canlar. Bolluğun ve bereketin bu Metatron ışık enerjisiyle hayatlarınıza, hesaplarınıza, ofisinize, işinize aktığını hayal edin. Şu anda aldım kabul ettim diyen ve daha sonra aldım kabul ettim diyen herkesin enerji alanına şu anda akıyor. Son bir dakika canlar. Gözlerinizi kapatırsanız enerjiyi daha yoğun hissedebilirsiniz. Avuç içlerinizde karıncalanma olabilir. Rahat bırakın kendinizi.
Evet canlar, şimdi şöyle bir ellerinizi sallayın, şifa olsun. Suyunuzu için, İsterseniz takınızı takın ve bir hafta boyunca o suyu tabii ki çoğaltarak içeceksiniz ve bolluğun ve bereketin hayatınızda nasıl geldiğini lütfen bana DM'den mesaj atarak paylaşın, beni de mutlu edin. Şimdi kağıt kalem getirdiyseniz bir adet dileğinizi yazmanızı rica ediyorum. Ama bu dileğinizi net ve olmuş gibi yazacaksınız. Yani yazlık aldım, ev aldım, araba aldım, işe girdim, sınavı kazandım, ehliyet sınavını geçtim. Bana çok soru geliyor mesela ehliyet sınavı ile ilgili ya da girdiğiniz sınavlarla ilgili sınavı şu puanla geçtim, şu okula girdim, işte şu şehre taşındım. Böyle net ve kısa cümlelerle yazın lütfen. Ben de yazıyorum dileğimi. Datça'da yazlık aldım. Evet. Burada evet değil mi? Esneme, evet, çok esneme olabilir. Beyaz kağıt olur, hiç fark etmez. İstediğiniz renk kağıt ya da kalem olabilir. Şu anda zaten Metatron ışık enerjisi akmaya da devam ediyor size. Ne bulduysanız evde. Bu arada aldım dedikten sonra mesela evse, araba aldımsa işte şey yapabilirsiniz. Detay verebilirsiniz ya da evlendim. Ne yapıyorsunuz? Gelinliğinizi hayal edebilirsiniz. Çocuk sahibi oldum. Kolunuzda bir bebek hayal edebilirsiniz. Emziğini ağzınıza verirken ne yapacağız? Buraya biraz duygu katmamız lazım şimdi. Dileğin içine biraz duygu katıyoruz. Ben de ne yapıyorum? Datça'da yazlık aldım dedim. Şimdi ne yazıyorum? Bahçesinden şeftali kopardım. Kopardım ve arkadaşlarıma ikram ediyorum. Ne yapıyorum? Hem bahçeyi kattım hem arkadaşlar geldi. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Değil mi? Ne yaptım? Biraz duygu kattım. Duygu kattığımız zaman onu bilinçaltı daha gerçek olarak kabul ediyor çünkü. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Evet.
Aldım, kabul ettim. Evet. Herhalde dilekler de yazıldı. Dileklerimizi yazdık canlar. Hangi renk kağıt kalem hiç önemli değil. Ben de şu anda yanımda bu olduğu için bunu yaptım. Beyaz. Yani ne renk istiyorsanız dileğinizi yazdınız. Şimdi ne yapıyoruz? İş buldum. Burada bazı dilekleri de görüyorum. Bu Metatron küpü canlar. Biraz bunu anlatmak istiyorum size. Burada birinci basamakta bir tane yuvarlak var. Şöyle gösteriyorum. İkinci basamakta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yuvarlak var. Ve üçüncü basamakta yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Gördüğünüz gibi burada birinci basamakta 1, ikinci basamakta 6 ve üçüncü basamakta 6 olmak üzere 13 tane yuvarlağımız var. Yuvarlaklar dişil enerjiyi temsil ediyor. Ve aralarda da gördüğünüz gibi yollar var. İşte bu yollar eril enerjiyi temsil ediyor. Ve burada biz eril ve dişil enerjinin dansından ve uyumundan, sağ ve sol dengenin, geçmiş ve geleceğin ve şimdinin ahenginden bahsediyoruz. Metatron enerjisi tabii ki kuantum alanda çalışıyor ve ne yapıyor? Bizim sonsuz olasılıklarımız var. Enerjimizi yükseltiyor, odaklıyor ve bizim enerjimizle dileğimizin enerjisini yakınlaştırıyor ve onun bize bu dünyada tezahür etmesini kolaylaştırıyor. Şimdi sizler de bu kağıdı ekranın önüne koyun lütfen. Siz de bu Metatron küpü tabii ki şu anda görseli olmadığı için şuraya koyduğunuzu hayal ediyorsunuz. Şöyle tam ortadaki yuvarlak merkez nokta. Mandala yapanlar da bilirler. Burası merkezdir. Her şey merkezden dışarıya doğru yayılır çünkü. Merkeze koyduğumuzu hayal ediyoruz. Evet. Şimdi ellerimizi şöyle açıyoruz. Ve diyoruz ki Metatron enerjisinin akmasına niyet ediyorum. 3 kez söylüyoruz. Metatron enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Metatron enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Metatron enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Ve tepemizden, tepe çakramızdan Metatron o koşulsuz saf sevgi, beyaz saf sevgi ışığının girdiğini ve kalbimize geldiğini hayal ediyoruz.
Kalbimizi şifaladığını, tüm acıları dindirdiğini, gözyaşlarını, pişmanlıklarını dindirdiğini ve o bembeyaz ışığıyla kalbimizi yıkadığını hayal ediyoruz. Ve ondan sonra o ışığın omuzlarımızdan sağ ve sol omzumuzdan geçerek avuç içlerimize geldiğini hayal ediyoruz. Şimdi yukarıdan gelen o Metatron'un saf, koşulsuz saf o beyaz ışığı, o lazer gibi odaklı ışığı avuç içlerimizde. Ve avuç içlerimizin şu anda karıncalandığını hissedebilirsiniz. Ve şöyle sürtüyoruz ve diyoruz ki Metatron küpünü aktive ettim. 3 kez söyleyelim. Metatron küpünü aktive ettim. Metatron küpünü aktive ettim. Metatron küpünü aktive ettim. Ve şimdi sizlerden ricam ellerinizi şöyle tutuyorum. Ekrana doğru şöyle uzatın. Ve önce anlatıyorum. Önce birinci yuvarlağı, yani daha küçükten başlayarak 7 kez sağa doğru döndüreceğiz. Sonra ikinci yuvarlağı, ikinci basamağı kapsamak için daha büyük yaparak 7 kez döndüreceğiz. Ondan sonra üçüncü basamağa ulaşmak için ellerimizi iyice açarak 7 kez döndüreceğiz ve en sonda 7 tane en büyük daireyi yapacağız. Böylelikle Metatron ışık enerjisini kullanarak, bu kutsal geometrinin annesini kullanarak buradan merkezlediğimiz dileğimizin evrene doğru dalga dalga enerjisini yaymış olacağız. Dalga dalga kuantum alana bu dileğimizin enerjisini yaymış olacağız. Ben zaten az önce ne yaptım? Hepimizin enerjisini de yukarı çıkardım. Böylelikle ne oluyor? Bizim enerjimiz yüksek. Kuantum alana gönderdiğimiz dilek enerjisi de yüksek. Onları buluşturmaya çalışıyoruz ve onu yeryüzüne, maddi dünyaya getirip çöktürmek de deniyor bu deyim olarak. Gerçekleşmesini kolaylaştırmış oluyoruz. Evet canlar, şimdi dileklerinizi de arada yazmışsınızdır. Onu ekranın önüne koyun lütfen. Ve ekranda buraya koyduğunuzu düşünün lütfen. Ve şimdi 7 kez dileğim Metatron ışık hızında oldu diyoruz 7 kez çevirirken. Dileğim Metatron ışık hızında oldu. Dileğim Metatron ışık hızında oldu.
Dileğim Metatron ışık hızında oldu. Dileğim Metatron ışık hızında oldu. Harikasınız. Şimdi ne yapıyoruz? Yaptığımız yuvarlağı büyütüyoruz ve enerjim yükseldi diyoruz. Enerjim, çünkü bizim enerjimizin de yükselmesi önemli. Enerjim yükseldi. 7 kez döndür. Enerjim yükseldi. Enerjim yükseldi. Enerjim yükseldi. Enerjim yükseldi. Enerjim yükseldi. Ve şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü basamak. İyice kollarımızı açıyoruz ve diyoruz ki dileğim hayra dönerek oldu. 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 Ve en son 7 kez kuantum alana dileğim yayıldı ve ışık hızında hayatıma çektim diyoruz. Ve dileğiniz neyse burada onu söyleyeyim. Ben ne diyorum mesela burada? Datça'da yazlığımı aldım. Şeftalilerimi ağaçtan kopardım. Şu anda bahçede arkadaşlarımla yiyorum, gülüyoruz, eğleniyoruz. Ve burada ne yapıyoruz? Dileğinizi söyleyin. Evet, olmuş gibi duyguya girerek söyleyin. Evet. Ve ondan sonra ne yapıyoruz? Ellerimizi tekrar bu hale getiriyoruz. Ve teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyerek bilinçaltımızı olduğuna dair kodlamamızı, mühürlememizi yapıyoruz. Bu kağıdı canlar cüzdanınıza koyuyorsunuz. 7 gün boyunca taşıyorsunuz ve 7. gün evinizde ya da bahçenizde ya da parkta bir yere artık ne yapacağınızı biliyorsunuz, gömüyorsunuz canlar. Evet ve de bana tabii ki DM'den sonuçları yazarsanız çok severim. Sevinirim. Hepinizin varlığına şükran canlar. Siz de Metatron ışık enerjisiyle güzel çalışmalar yapmak, bollukla, bereketle, işle, mali sıkıntılarla, evlilikle ilgili dönüşümler, dilekler, Metatron küpü, uyumlamalar, terapi, 2 tane terapisi var ve akaşık kayıtlarından da sorumlu. Onu söylemeyi unuttum. Metatron ışık enerjisi akaşık kayıtlarından sorumlu. Sürekli tekrarlanan olaylarla ilgili almanız gereken bir mesaj varsa akaşık kayıtları meditasyonuyla da o mesajları alıyoruz. Evet canlar, Hepinize bolluk ve bereket dolu harika bir hafta diliyorum. 5 ve 6 Aralık Pazartesi ve Salı akşamı eğitim için 0536 798 68 68 WhatsApp'a yazarak asistanım Alef Hanım'dan bilgi alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.